Da var ya onu söylemiştim, çekmiş misin? O da mı yok? Dağda da var yayılır, etekleri sayılır. Kurban olayım babama, kızlar bana bayılır. Fasulyeyi pişirdim mutfak tenceresinde. Gel yarım konuşalım mutfak penceresinde. Dağda tavarın izi, tavara verin tuzu. Ağlatmayın gençleri, verin sevdiği kızı. Tamam bakalım. Davar yayır onu söylemiştim, çekmiş misin? O da mı yok? Dağda davar yayılır, etekleri sayılır. Kurban olayım babama, kızlar bana bayılır. Fasulyeyi pişirdim mutfak tenceresinde. Gel yarım konuşalım mutfak penceresinde. Dağda tavarın izi, tavara verin tuzu. Ağlatmayın gençleri, verin sevdiği kızı. Tamam bakalım. Davar yayır onu söylemiştim, çekmiş misin? O da mı yok? Dağda davar yayılır, etekleri sayılır. Kurban olayım babama, kızlar bana bayılır. Fasulyeyi pişirdim mutfak tenceresinde. Gel yarım konuşalım mutfak penceresinde. Dağda tavarın izi, tavara verin tuzu. Ağlatmayın gençleri, verin sevdiği kızı. Tamam bakalım. Davar yayır onu söylemiştim, çekmiş misin? O da mı yok? Dağda davar yayılır, etekleri sayılır. Kurban olayım babama, kızlar bana bayılır. Fasulyeyi pişirdim mutfak tenceresinde. Gel yarım konuşalım mutfak penceresinde. Dağda tavarın izi, tavara verin tuzu. Ağlatmayın gençleri, verin sevdiği kızı. Tamam bakalım. Davar yayır onu söylemiştim, çekmiş misin? O da mı yok? Dağda davar yayılır, etekleri sayılır. Kurban olayım babama, kızlar bana bayılır. Fasulyeyi pişirdim mutfak tenceresinde. Gel yarım konuşalım mutfak penceresinde. Dağda